Selamünaleyküm kıymetli Mekke Medine fidancılık müşterilerimiz ve izleyen vatandaşlarımız. Koskocaman 10 yıl değil, sadece bir yılda ürün veren bu muhteşem fıstık ağaçlarımızı 2 Ocak 2025 tarihi itibariyle söküme başlamış durumdayız. Kesinlikle denenmiş ve %90 tutma oranına sahip bu ağaçlarımızı imkanı olan herkesin mutlaka almasını şiddetle ve şiddetle tavsiye ediyoruz. Bunlar görmüş olduğunuz arazinin başka bir amaçla kullanılacağından dolayı satılmaktadır. Yoksa normal şartlarda 100 bin lira, 150 bin liraya böyle bir ağacı kimse satmaz, satamaz. Gördüğünüz ağaçlarımız nakliye dahil sadece 3500 TL. 7 yıl önce de aynı böyle bir satış yapmış ve çok güzel dönüşler almıştık. Yani kesinlikle tutuyor. Tutmama gibi bir lüksü yok bu ağaçların. Bu kampanyadan yararlanmak için 0505 022 16 16 veya fistikfidani.com adlı internet sitemizden sipariş verebilirsiniz. Gördüğünüz şekilde ağaçlar aynı şu sökülen ağaç gibi budanıp sizlere teslim ediliyor. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet.